Zuerbamya Cumhuriyeti. Damıkrozi'nin Beşiği. Bugün size ekibimizle birlikte Zuerbamya'da sıradan bir günü anlatacağız. Zuerbamya'da seçim zamanı bütün politikacılar nehre inerler.
Sevgili antiloplar, sevgili antiloplar. Bu nehri, bu nehri, bu nehri ne nehri biliyor musunuz? Biz, biz biliyoruz da geliyoruz. Bu nehri, Demokrasi nehri. Antiloplar, antiloplar. Demokrasi nehri çağlıyor, antiloplar çağlıyor. Bu nehri, ileri görüşlülük nehri. Bu nehri medeniyet nehri sevgili antiloplar. Sevgili Zuerbamyalılar, Zuerbamyalılar, susun lan! Ben konuşacağım.
Kaloriferler çok yanıyor, kaloriferler. Kapatın şu kaloriferleri.
Kapatın kaloriferlere biçtik lan. Ben konuşacağım.
Zuerbamya'da normal bir gün devam etmekteydi. Herkesler susturulmuş, akabinde dinlemeye alınmıştı.
Alo, buyurun.
Abi ne haber?
Ee, istersen buradan konuşmayalım şimdi.
Amirim adamlar konuşmuyorlar.
Ben konuşacağım. Sevgili Yandan Senyalılar, açılışını yapmış olduğumuz nitroterlik, elektromanyetik ve plastik santralinin arka bahçesine yarı olimpik havuz yaptıracağım. Bununla da yetinmeyeceğiz. Havuza su koydurmayacağız. Havuzun içinde kermes düzenleyeceğiz.
Altı. Üçün iki katı. Üçün iki katı altı. Eşittir altı.
Sevgili Bilursanyalılar, ona diyorum ki televizyona çık. Neden? Çünkü televizyon açık. İstediğin televizyona çık, ben de çıkacağım. Yüz yüze, sırt sırta, birdir bir, teke tek. İstediğin televizyona çık.
Zuerbamya'da özgürlükler giderek arttırılıyordu.
Tar Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız efendim. Mouse'un sağ tuşu devlet tarafından kilitlendi.
Bundan sonra yeni sekme açmak, sekmeyi başka bir yerde açmak ya da sekmeyi sektirmeden açmak imkansız hale getirildi. Bir grup genç mouse'umun sağ tuşuna dokunma eylemi gerçekleştirdi. Polis gençlere gaz sıktı. Akıllanmayan bazı gençlerin ise tıklarken çok kullandıkları sağ orta parmaklarına el konuldu. Haberleri sunduk, günaydın.
Amirim sağa tıklamış. Vallahi sağa tıklamış. Ne? Sağ mı? Vallahi sağa tıklamış. Adamlar tıklamış. Açığını bulmuşlar, tıklamışlar. Vallahi sağ. Ne? Sağ mı tıklamışlar? Evet amirim. Üç el sağ tıklamışlar. Hemen bir operasyon düzenliyoruz. Sağ tıklayanların hepsini sağa istiyorum. Amirim sağ tıklamış.
Survivor'da bu hafta.
Bakın! Adanın ruhunu kaçırdınız. Adanın doğasını bozdunuz. Her tarafa beton attınız. Survivor'a olan inancımı yitiriyorum. Yitiriyorum, yitirmek üzereyim.
Yat yere, yat yere.
Aa, nani nani nani.
Ama mouse'u bırak dedim sana lanet olası.
Kımıldama! Polis kımıldama, yat yere, bırak elinden o mouse'u.
Yat yere dedim, yat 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 yat. Polis.
Emniyet güçlerimiz başarılı bir operasyon sonucu sağ tıkı etkisiz hale getirmişlerdir. Kendilerini canı gönülden kutluyorum.
Zuerbamya'da herkes bu saçmalıklara alışmıştı. Öğrencilerin girmiş olduğu sınavlarda her şey yolundaydı.
Arkadaşlar, hayatınızın bir dönüm noktası olan bu sınav az sonra başlayacak. Ben herkese eşit mesafedeyim. Lütfen siz de birbirinize mesafeli olun. Kopya çekmeyin. Birbirinize bakmayın. Bakanlara uyarın. Ben bakarsam beni de uyarın. Sınav az sonra başlayacak. Yalnız bu Faruk kim? Faruk sen çocuğun böyle gel. Faruk. Faruk lan. Al lan. Oğlum bakma öyle Faruk. Faruk. Al lan al sınavın sorularını cevap cevap anahtarı. Babanla konuştum oğlum, al şunları lan. Faruk hadi geç yerine paşam hadi. Hadi paşam hadi. <clears throat> Arkadaşlar sınav sonra başlayacak. Sınav başladı. Arkadaşlar sınav bitti. Kağıtları toplayalım lütfen. Lütfen. Elden ele öne doğru. Elden ele, elden ele. Elden ele. Hayatınızda başarılar dilerim. Sınav bitti. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
yirmi dokuzuncu Geleneksel Emniyet Müdürlüğü haftası dolayısıyla bu yılda Mayıs ayının bu son haftasında İlçe Emniyet Müdürlüğü binasının önünde belge
İkbal Hanım konuklarının alnını neden yalıyor? Bakın nasıl da yalıyor. Evet, yalıyor.
Yalıyor.
Allah! Allah!
Salam keyfi.
Onlar yalan söylüyorlar. Sevgili Direk Versen Yalılar.
Ve seçim kampanyaları tüm hızıyla devam ediyordu.
Ne söylüyorlar? Yalan söylüyorlar.
Topla sekizle. Ne etti?
altmış sekiz.
Onlar ikiye bölüyorlar. Asal sayılar, çarpan sayılar ve bölücü terör örgütü.
Beraber televizyona çıkalım mı? Survivor'a çıkalım.
Yetenek kimsinize çıkalım. Yeter ki benimle televizyon açık. Neden? Çünkü televizyon açık. Sevgili
Zuerbamya genelinde uygulanan Y M S ve Ş T İ sınavları hakkında şike iddialarını yalanlayan Sınav İşleri Müdürü basın açıklaması yaptı.
Bakın nasıl da yaptı. Yaptı.
Değerli basın mensupları, bu yıl yapılmış olan Y G S M, L P G S, H S K T ve Ö S Y M, K G S S ve Fıstıkçı Şahap ve İnna Feselli Şübbirin Hat Kema Yevsese İbni Hüşra Şahap Şahap Emme Şımbıl Bihayli Rezzat Yükdini Hat Lerzan Mutlu ve Lütfi Kırdar.
Amin.
Böyle bir dünyada inatla yaşamını sürdürmek isteyen Zurbam halkının kafası oldukça karışmıştı. İnsanlar tedirgindi. Dönemin devlet başkanı ise konuşuyordu.
Memleketi baştan başa kale budur döşetti. Laminen parke yaptırdı.
Halk ise konuşamamayı sürdürüyor, yetkililer saçma açıklamalarına devam ediyor, yavaş yavaş akşam oluyor, tüm bu saçmalıklarla Zuerbamya'da gün sonlanıyordu.